Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2000 ya bilmiyorum işte. Neyse. Bugün bu oyunu oynuyoruz. İsmini yorumlara yazarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle başladık. Anam. Arkadaşlar bu arada grafikler güzelse yorumlara yazın, bekliyorum. Nerede? Arkadaşlar bu arada arkadan kuşlarımın sesi gelebilir. Hop. Anam. Hı. Tamam. Allah Allah, koşuyoruz. Icardi. Icardi vurdu. Aa. Şimdi Kerem. Kerem vurdu. Gol. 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 Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Taç. Duyuyorsunuz seslerini kuşunu. Arkadaşlar eğer kuşlarımın gol zannet. Eğer kuşların video gelmesini istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi nerede? Allah. Nerede? Hocam faul değil mi? Gol geliyordu. Hayır, nasıl tuttu? Neyse. Bakalım kafa gol atabilecek miyiz? Ah be. Taç atışı. Oh. Tete. Tete şimdi pas mı? Hayır, yanlış yaptı. Elimdeydi. Allah.
Hayır. Nasıl atamadım onu? Neyse. Icardi. Arkadaşlar Icardi'yi sevenler yorumlara yer seviyorum yazsın. Şimdi Ziyech. Ziyech. Ziyech oradan iyi vuruyor. Ziyech. Ziyech. Ziyech mükemmel bir vuruş. Ziyech. 2-0. Bas, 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 bas. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar varsa İnşallah eğleniyordur ve birinci yarı. Hemen geçelim. Reklamlar. Tamam. Ziyech'i şuraya koyacağım. Tamam, iyi şu an. Ama orta sahamız yok. Neyse. Koş koş koş. Nelson atar mı? Atamadı. Tamam, Mertens. Şimdi Mertens. Mertens bir pas. Kime attın diyor hakem. Ay, teknik direktör. Neyse. Ziyech. Ayıp ettin Ziyech. O ödüncü gol. Bas bas bas. Yeter. Ziyech. Ziyech. Ziyech gidiyor. Ziyech. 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 Ziyech gidiyor. Ziyech. Ziyech koşuyor. Ziyech vurdu. Ah, kaleci. Bastı. Neyse tamam. Hop. Hop. Koş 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 koş. Hop. Hop. Pas. Hocam faul yok mu ya? Hop. Hop. Çok güzel. Mertens. Mertens gidiyor. Mertens. Mertens bir havadan şut. Gol. Gol. Mertens. Mertens. Hareket. O Mertens çıkartı yaptı arkadaşlar. Tamam.
Hop. Koş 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 koş. Tabakçı. Ya tabakçı diye bir oyuncu mu var ya? İsmini de bilmiyorum. Çok bilmiyorum yani. Icardi şimdi. Icardi koşuyor. Hocam faul yok mu? Faul bekliyoruz. Hayır. Şimdi Nelson. Nelson yüksek bir ateş. Ah. Oy, Nelson çok iyi. Hayır, Ziyech. Ziyech gidiyor az önceki gibi. Hayır, nasıl kayıyor? Kaydı. 6 dakika oldu. Allah, koş koşun biraderler. Oy, gol geliyordu. Şöyle attım. Muslera. Muslera uçurmanı bekliyoruz. Oy, ah be, Icardi bir daha olsa aldı. Hadi. Ve maç bitti. Neyse, bu videonun daha sonuna gelin. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.